Konya Taşan Makine Limited Şirketi. Ee, bu makinamızı inşallah bir tat şekerleme Pamuk Dede firmasına inşallah göndereceğiz. İkinci makinasını alıyor bizden. Birinci makinasına başka bir abimiz vesile olmuştu. Evet. Birinci makinasına hatta bugün bakım yaptık. Ama e, yüzde kırk bakım yaptık. Abim e, neresi arızalıysa veyahut da neresi bizim elemanlar başlığı yaktıysa oraları en elzem yerleri yapalım dedi. Masraf çıkartmayalım diye. Ee, evet. Baktık en son hayırlı olsun videosunda hiçbir sıkıntı yok ama az bir şey e, motor bilyalarından ses geliyor. Halbuki arızalı değil. Daha ömrü var ama ses geliyordu. Abim de dedi bizim imalatımızın durmaması lazım. O sebeple haydi lan bismi, e, Bismillahirrahmanirrahim bir makine daha alalım dedi. Evet. Malımız hayırlara vesile olsun inşallah. Ee, evet. Şöyle. Evet. Şöyle. Heh. Hava Konya'da buz gibi. Evet, şu anda hava buz gibi. Evet, şunları da bir alıverelim şöyle. Karşıya zıplayalım. Kapıyı örtelim. Hı. Az bir şey ısıyı yükseltelim şöyle. Heh. Evet. Başka poşet açabiliriz. Evet.
Maşallah, la kuvvete illa billah. Evet. Abim hatta pembe istemiyordu. Yeşil yok mu dedi. Ee, aylardır yeşil, pembe var. Yeşili bitirdik. Elhamdülillah. Şeker var da. Poşet açalım mı? Evet, malımız hayırlara vesile olsun inşallah. Evet, şeker azalıyor. Birazdan kapatacağım inşallah. Evet.